İlimle meşgul olacağız ki yaşlandığımızda onun gölgesi altında barınalım. Hatta Peygamber buyuruyor ki bir insan yolculuğa çıktığında veya hastalandığında ibadet yapmak isteyecek lakin yapamayacak. Allah meleklerine diyecek ki bu gençken, yani sağlıklıyken, yolcu değilken nasıl ibadet ediyordu, nasıl namaz kılıyordu, nasıl amellerle meşguldü, aynısını yazınız. Allah Allah. Ama varsa, peki yoksa ne olacak? Yapmadık, ne kıldık, ne ettik, şimdi hastalandık, yatağa düştük, kılmak istiyorum ama kılamıyorum. Hastalığımdan dolayı yapamıyorum. Kur'an okuyamıyorum, camiye gidemiyorum. Ama önce cami varsa, Kur'an varsa, namaz varsa hastalandığımda yapmak isteyeceğim, yapamayacağım. Nasıl önce yapıyordu, aynısını yazın. Allah kulu o kadar seviyor ki, lakin kul Rabbine çoğu zaman nankördür. Onun için ilim maldan daha kıymetliyken biz bugün malı ilimden daha kıymetli görüyoruz. Ondan dolayı kaybettik. Hele şu son dönemde, hele şu afetlerin, belaların, musibetlerin, kuraklıkların, savaşların şu son dönemde gördüğümüzü ecdatlarımız, dedelerimiz, babalarımız 50 yaşında, 40 yaşında adam görmedi. Hayatım 50 yaşındayım, ben bunu görmedim diyor. Ne oldu bize? Trafikte, sokakta, caddelerde aynı bir araya geldiğimiz zaman birbirimize laf atar hale geldik. Birbirimizi vurur hale geldik. Komşu komşuyu tanımaz hale geldi. Akraba akrabayı tanımaz hale geldi. Mal, servet, makam yüzünden birbirini vurur hale geldi. Şu gençlerimize ne oldu? İntihar eden mi dersin? Madde kullanan mı dersin? Annesine babasına saldıran mı dersin? Bu ümmet bu hale nasıl geldi? Niye geldi diye mi soracaksınız? İşte kumarın, maddenin, alkolün, uyuşturucunun, televizyonların, internetlerin ve buna benzer bu aletlere vakit verdiğimizden dolayı, bu haramlarla meşgul olduğumuzdan dolayı bugün gençlerimiz bu halde. İntihar halinde, birbirlerini vurur hale geldi. Aynı anadan, aynı babadan, ağaç yüzünden, ufacık bir toprak yüzünden kardeş kardeşi vurur hale geldi. Bu ümmet böyle olmamalı. Müminin sıfatı bu değildir. Mümin öldüren değil, karalayan değil, aldatan değil, birbirini vuran değil. Bu müminin vasfı değildir. Allah Resulü müminin vasfını bize böyle anlatmadı.